Sovyetler Birliği'nin kurucusu Lenin hakkında iki zıt görüş hakim. O, kimileri için kutsal ve kıyas kabul edilemez bir lider, kimileri içinse acımasız bir zorba. Rusya Devlet Başkanı Putin birçok kez Lenin'e yönelik eleştirilerde bulunmuştu. Putin'in en çarpıcı açıklaması ise bir zamanlar Lenin adında bir adam yeni bir Rusya uydurmaya kalktı ve sonu toplu mezarlara kadar vardı ifadeler olmuştu. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ettiği şu günlerde Lenin'in hayat hikayesi büyük merak konusu. Peki Sovyetler Birliği'nin kurucusu Lenin kimdir? Gelin birlikte bakalım. Tam adı Vladimir İlyich Ulyanov olan Lenin, yirmi iki Nisan bin sekiz yüz yetmişte Çarlık Rusyası'nın Simbirsk kentinde dünyaya geldi. Lenin'in annesi bir ilkokul öğretmeni, babası ise müfettişliğe kadar yükselme başarısı gösteren bir öğretmendi. Çok başarılı bir öğrencilik hayatı geçiren Lenin, birincilikle bitirdiği lise öğrenimi sırasında Latince ve Yunanca merakının peşinden gitti ve her iki dilde de ciddi bir ilerleme kaydetti. bin sekiz yüz seksen yedi yılında ağabeyi Alexander, Çar üçüncü Alexander'a suikast yapmayı planlayan bir gruba katıldığı için asıldı. Bu olay Lenin'i derinden etkiledi ve ağabeyi gibi o da devrimci hareketlerde yer almaya karar verdi. Ağabeyini kaybettiği yıl Kazan Üniversitesi hukuk öğrenimine başlayan Lenin, henüz üçüncü ayında yasa dışı toplantılara katıldığı gerekçesiyle okuldan atıldı ve ablasını da sürgünde olduğu Kokuşkino köyüne sürgüne gitti. Bu dönemde Karl Marx'ın eserleriyle tanışan Lenin, sürgündeki devrimcilerle birlikte yeniden içindeki ateşi harladı. bin sekiz yüz seksen dokuzun Mayıs ayında ailesiyle birlikte Samara'ya taşınan Lenin, hukuk fakültesi sınavlarına dışarıdan da olsa girerek bin sekiz yüz doksan bir yılında mezun oldu. bin sekiz yüz doksan birde Sankt Petersburg'a taşınarak burada avukatlık yapmaya başladı. Marksistlerin yoğun olarak yaşadığı Sankt Petersburg'da ciddi bir çevre edinen Lenin, bin sekiz yüz doksan beş yılında Marksist filozof Plehanov ile temas kurmak için Avrupa'ya gitti. Aynı yıl ülkesine geri dönen Lenin, Marksist grupları aynı çatı altında birleştirdi. Aralık ayına gelindiğinde Lenin, Çarlık Rusyası'nı duvarına tosladı. Tutuklanan Lenin on beş ay hapis cezası aldı. Cezanın ardından ise üç yıllığına Sibirya'ya sürgün edildi. bin sekiz yüz doksan sekiz yılının Temmuz ayında sıkı bir Marksist olan Nadejda Krupskaya ile evlenen Lenin'in bu evliliği vefatına kadar sürdü. Lenin bin dokuz yüz yılının başında Avrupa'ya gitti. Burada Julius Martov ve Plehanov'la beraber Iskra gazetesini çıkardı.
Iska gazetesiyle hedeflenen Batı Avrupa'daki Marksist grupları bir araya getirmekti. Lenin ve arkadaşlarının beklediği olmuştu. Iska gazetesi Rus aydınlarını mıknatıs gibi Marksizme çekiyordu. Devrimci bir parti kurmak için harekete geçen Lenin ve arkadaşları bin dokuz yüz üç yılında Brüksel'den Londra'ya birçok Avrupa kentinde kongre düzenledi. Kongreler sonucunda Rusya'nın ilk Marksist partisi olan Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi gerçek bir örgüt kimliği kazanıyordu. Her dönemde fraksiyonlara ayrılan sol, Lenin döneminde de kaderinden kaçamıyordu. Parti içinde yaşanan fikir ayrılıkları sebebiyle Lenin destekçileri ve Martov destekçileri ilerleyen yıllarda ayrılacaklarının sinyallerini veriyordu. Lenin destekçilerine çoğunluk anlamına gelen Bolşevik, Martov destekçilerine ise azınlık anlamına gelen Menşevik denilmeye başlandı. bin dokuz yüz beş devrimi esnasında Bolşevik ve Menşevikler karşı karşıya geldi. Menşevikler, emekçi sınıfının burjuvazi ile ittifak kurmasından büyük rahatsızlık duyuyor ve iktidarı alan liberal burjuvaziye karşı sertlik uygulanmasını istiyordu. Ayaklanmalar sırasında İsviçre'de sürgünde bulunan Lenin ise emekçi sınıfının demokratik bir devrimle iktidarı ele geçirmesi gerektiğinde ısrar ediyordu. Ayaklanmalar sonucu yeni bir dönem başladı. Anayasal monarşiyle birlikte Çarlık Duması kuruldu ve çok partili seçimler yapılarak bin dokuz yüz altı Anayasası hayata geçti. Ancak yine de Çarlık rejimi ayakta kalmıştı ve birçok silahlı ayaklanma girişimi başarısız olmuştu. bin dokuz yüz beş devriminden istediği sonucu alamayan Sosyal Demokrat İşçi Partisi'ndeki çatlaklar derinleşti. Bolşevik ve Menşevikler arasındaki ipler kopma noktasına geldi. bin dokuz yüz on ikide Lenin Prag'da bir konferans düzenleyerek Bolşevikleri tek çatı altında birleştirdi. Birinci Dünya Savaşı patlak vermişti. Avrupa'daki sosyalist partiler İkinci Enternasyonel'in savaşa karşı duruşuna uymayarak mevcut hükümetlerine destek verdi. Lenin bu karara tepki gösterirken savaşı iç savaş haline çevirerek mevcut ülkelerde devrim yapılmasına yönelik telkinlerde bulunsa da destek göremedi. bin dokuz yüz on yedi yılında kaleme aldığı Emperyalizm, Kapitalizmin en yüksek aşaması broşüründe savaşın iç yüzünü ve sosyalistlerin enternasyonalizme vurduğu darbeyi ele aldı. Eserde sermayenin belli başlı ülkelerde toplandığına dikkat çekerek bunun tekelci bir kapitalizm ürünü olduğunu söyledi. Sömürge konumunda bulunan ülkelerdeki kaynakların dünyada bir rekabet ortamı oluşturduğunu ve emperyalist taraflar arasındaki kavganın yeniden paylaşım için savaşa sebebiyet verdiğini savundu. Birinci Dünya Savaşı Rus Çarlığı'nı çok yorgun düşürmüştü. İktisadi olarak dibe batan Çarlık Rusyası bin dokuz yüz on yedi yılında büyük bir ayaklanmayla karşı karşıya kaldı. Petrograd'da bulunan sosyalist devrimcilerin de harekete geçmesiyle birlikte kontrolden çıkan isyan sonucu Çar ikinci Nikolay tahttan indirildi. Böylece Rusya'da bin yıllık monarşi rejimi son buluyordu. Çar'ın devrilmesinin ardından iktidara burjuva ve liberal partilerin önderlerinden oluşan geçici hükümet aldı.
Devrim sırasında İsviçre'de bulunan Lenin, Alman yetkililerin izniyle Almanya ve İsveç üzerinden Rusya'ya gitti. Petrograd'a varan Lenin, Nisan tezlerini kaleme aldı. Tezlerde geçici hükümetle işbirliği yapılmaması gerektiğini söyleyerek kitlesini bir kez daha harekete geçirecekti. Kısa süre sonra hükümet tarafından Alman ajanı olmakla suçlanan Lenin Finlandiya'ya gitti. Devrimin üssü Petrograd'a sık sık makale ve mektup yollayan Lenin, silahlı ayaklanmayı örgütlemeye çalışıyordu. Devrimi tamamlamak için Petrograd'a geri dönen Lenin'in kafasındaki netti. Hükümet binasını ele geçirmek. yedi Kasım bin dokuz yüz on yedide Petrograd'daki Kışlık Saray Lenin ve adamları tarafından zapt edildi. Böylece Bolşevikler iktidara geldi. Gerçeğe dönüşen devrim hayali beş sene sonra Sovyetler Birliği'nin kurulmasına ön ayak oldu. Lenin iktidarı ele geçirdikten sonra Bolşevik rejimi korumak adına hamleler yaptı. Bolşevik hükümeti korumak adına kurulan Çeka, muhalif çevrelerin sesini kesmekle ilgileniyordu. Daha sonra Rusya Devlet Başkanı Putin'in de ajanlık yaptığı K G B'ye dönüşen Çeka döneminde yüz binlerce insan kurşuna dizildi. Bolşevik ihtilaliyle beraber Rusya Birinci Dünya Harbi'nden çekildi. Rusya'nın savaştan çekilmesi birçok dengeyi değiştirdi. İtilaf devletlerinin tanımadığı Sovyet yönetimi, İttifak devletleriyle üç Mart bin dokuz yüz on sekizde Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzaladı. Bu antlaşma Rusya'ya ağır yükümler getiriyordu. Rusya, Almanya ve Osmanlı'ya büyük miktarda toprağı geri verdi. Lenin'in barış yönünde attığı bu siyasi adım muhalefet ve itilaf devletlerini çok kızdırmıştı. Karşı devrimcileri fonlayan itilaf devletleri Sovyet yönetimini devirmek için harekete geçti. bin dokuz yüz yirmiye kadar devam eden iç savaşta milyonlarca insan hayatını kaybetti. Defalarca suikasta uğrayan Lenin, bin dokuz yüz on sekiz yılında Sosyalist Devrimci Örgütü'nden Fanya Kaplan'ın saldırısıyla ölüme çok yaklaşsa da ikisi omzuna, biri akciğerine isabet eden kurşunlara rağmen hayatta kalmayı başardı. Kızıl Ordu ve Çarlık döneminin generalleri tarafından idare edilen Beyaz Ordu arasındaki çatışmalar devam ediyordu. Troçki'nin yönettiği Kızıl Ordu bin dokuz yüz yirmi yılında İtilaf devletlerinin desteklediği Beyaz Ordu'yu yok edince iç savaş sona erdi. İç savaşın sona ermesinin ardından muhalefeti bastırmak isteyen Lenin çok daha sert kararlar aldığı bir döneme girdi. Kontrolü tamamıyla ele alan Lenin bin dokuz yüz yirmi iki yılının Mayıs ayında felç geçirdi. Sağ tarafını kullanamayan Lenin'in hükümetteki rolü bir ayla azalmıştı. Yalnızca altı ay sonra bir felç daha geçiren Lenin aktif politikadan çekilmek zorunda kaldı. İnzivaya çekildiği dönemde hasta yatağında eşine vasiyetlerini yazdırdı. Vasiyetinde Stalin'in Sovyetler Birliği Komünist Partisi Genel Sekreteri görevinden el çektirilmesini istiyordu.
on Mart bin dokuz yüz yirmi üçte konuşma yetisini tamamıyla kaybeden Lenin ve parti arasındaki iletişim tamamen koptu. Yaklaşık bir yıl boyunca felçli olarak yaşam savaşı veren Lenin, Ocak bin dokuz yüz yirmi dörtte elli üç yaşında hayatını kaybetti. Lenin'in ölümünün ardından ülkede bir hafta boyunca yas ilan edildi. Petrograd'ın adı Leningrad olarak değiştirildi. Lenin'in naaşı mumyalanarak Kızıl Meydan'daki mozolesine konuldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak değerli yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.